Murat, Murat.
Ne oldu, ne oldu?
Elif Sinem en son sana kışkırtma yapmıştı ya, hani oje falan sürmüştü.
He.
Bücür gitme buraya, gel, seninle ilgili. Bücür gitti. Kesin hissetti. Şimdi Elif Sinem'e kışkırtma yapacağız.
Ne oldu?
Var mısın?
Varım tabii, ne kışkırtması yapacağız?
Şimdi biz buradan Antalya'ya gideceğiz ya bu gece.
Evet.
Diyeceğiz ki 7 saat yolculuğa dayanamaz. Onu birine sahiplendirdik.
Oha, sahiplendirdik mi? Bücürden kurtuluyor mu? Oh!
Murat aşk olsun ya.
Ne oldu?
Tabii ki de gerçek değil ya. Bücürü vermem kimseye. Elif duyacak. Neyse. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Elif Sinem'i ne yapacağız? Edeceğiz. İkna etmeye çalışacağız.
Gerçek mi verek gitsin?
Bücür gidecek diyeceğiz. Yok ki öyle biri.
Yok mu?
Elif geliyor. Elif. Bak ya, Bücür aldı. Elif Sinem anneciğim. Ya Elif ya. Ben diyorum ki şey diyorum Murat, nasıl söylesek?
Verecek, bücürü verecek gidecek.
Murat pat diye söylenir mi?
Verecek.
Yok annem, bir dakika dur. Elif. Bak şaka zannetti. Bayıldı numarası yapıyor. Gördün mü? Anneciğim kediler yolculuğa dayanamazmış.
Ya şaka yapıyorsunuz değil mi?
Şaka yapmıyoruz. Bir dinle bak, Bücür de kaçtı gitti. O da senden bunu almış demek ki. Elif Sinem. Sinem aslında baban doğru söylüyor. Kediler yolculuğa dayanamazmış. O yüzden Bücür'ü Antalya'ya maalesef götüremiyoruz. Biz de yayınladık. Böyle paylaştık, dedik ki bizim meşhur Bücür'ümüzü sahiplenmek isteyen, ona iyi bakacak bir aile var mı dedik. Ve biri talipli çıktı.
Ne şaka ya? Ben ne yapar eder Bücür Antalya'ya götürürüm. Kumunu koyarım yerine.
Ya 7 saat nasıl götüreceğiz? Kızım arabada bunu alır kedi ölür ya.
Ölür anneciğim ya.
Verek gitsin birine.
Dışarı çıkarırız.
Maalesef anneciğim, kediyi sahiplenecek kişi yolda geliyor. O yüzden vereceğiz.
Ne?
Evet.
Canım.
Elif Sinem bak yine alıyor Bücür'ü ya. Kızım rahat bırak hayvanı.
Ben çantasını falan hepsini hazırlayayım da.
Elif. Murat sen hazırla, dışarıdan getir.
Gitsin o.
Ya ne oldu?
Elif gitsene.
Nereye gitti? Elif kaçma.
Odasına açıyor.
Ya odasına kilitleyecek Bücür'ü ya. Koş koş koş.
Çabuk koş koş koş. Koş.
Elif Sinem.
Bücür. Gel buraya.
Anneciğim bak. Ya bak yine aldı gitti ya.
Elif gel.
Elif.
Aha odaya kilitledi vallahi.
Bir kilitledi. Elif Sinem açar mısın?
Aç da bücürü verek gitsin ya.
Elif. Bir aç konuşalım anneciğim ya.
Açmayacağım.
Elif bağırma, aç kapıyı.
Açmayacağım.
Elif Sinem Bücür yatağına işer. Bak bence onu fazla tutma orada.
Hayır.
Murat bir şey yapsana. Tamam vermeyeceğiz, aç hadi.
Hayır.
Vermeyeceğiz de, desene Murat, vermeyeceğiz de.
Vereceğiz, vereceğiz, vereceğiz işte.
Ya <laughs> Murat ya. Ya Murat.
Allah Allah.
Murat.
Vereceğiz.
Ya daha kız çıksın odadan işte. Elif Sinem çık anneciğim hadi, vermeyeceğim, söz veriyorum hadi. Ya Murat bir sus ya. Ya Elif Sinem aç hadi, vermeyeceğiz, aç anneciğim.
Tamam tamam vermeyeceğiz, hadi aç.
Tamam mı?
Aç hadi, vermeyeceğiz, aç.
Tamam vermeyeceğiz. Bak baban da vermeyeceğiz diyor.
Aç hadi aç.
Aferin kızıma. Aç bakalım.
Bücürü bana bir ver de ben bir seveyim bücürü.
Verir mi hiç?
Bir tane ver.
Getir bakalım Bücür'ü. Bak nasıl da yalıyor elini, hissetti galiba kuzucuk.
Bakayım.
Tamam gel aşağı inelim gel. Bak ya şunun tatlılığına bak. Hiç Elif Sinem ayrılır mı ondan ya? Gel anneciğim gel.
Dur bana ver, ben götüreyim, yorulma.
Anneciğim. Ya bak Antalya'da yapamaz. Bak sana anlatacağım şeyler var. Elif o eve alışamaz. Sitede kapıdan kaçarsa kaybolur. Orayı bilmiyor. Burada doğdu büyüdü bu hayvan. Orayı bilmiyor. Bak Bücür kendi kaçtı. Gör. İşte böyle kaçar Elif. Gördün mü Elif?
Ay elimi ısırdı.
Sen...
Kızım babanı niye ısırıyorsun? Bak ya şunların yaptığına. Elif Bücür de oradan şaşkın şaşkın bakıyor.
Ay.
Koş, ne yaptı, ısırdı mı?
Isırdı bu, ısırdı.
Elif Sinem hayvanı rahat bırak. Murat ya vermiyor, ne yapacağız biz? Elif bak bu sefer de orayı kilitledi. Elif tamam ya, tamam bir konuşalım dedim. Ya gerçekten kilitledi bu sefer de, burayı kilitledi ya Elif. Murat kalksana ya. Elif aç kapıyı bak, kızıyorum artık ha. Elif ya tamam vermeyeceğiz, kimsenin geldiği yok, aç kapıyı. Şaka yaptık diyelim mi artık?
Dur dur dur.
Şaka yaptık, hadi aç. Şaka yaptık, Bücür gitmiyor, şaka yaptık, hadi aç kapıyı, aç.
Kapı açık.
Geldi. Adam geldi.
Kim geldi?
Geldi, vereceğim. Ben gerçek vereceğim. Telefon açsın ona vereceğim.
Ya yeri kilitledi ya.
Bir ay orada alacağım.
Ya anneciğim aç ya, aç, tamam aç. Babam bastı zile, tamam aç. Bak bak Bücür'ün yatışına bak Bücür. Gitmem der gibi. Murat, Elif ne yapıyorsun anne? <laughs> Tamam kitleme babana kapıyı kızım, açsana, tamam şaka yaptık dedik. Elif şaka yaptık dedik, ne oluyor ya? Allah Allah, vermem kediyi diye yaptığına bak.
Aa, gel.
Bücür, bir de Bücür'e soralım fikrini. Bücür. Bücür. Sen Kayseri'de durur musun? Seni başkasına verelim mi oğluşum? Ay nasıl sinirli baktı öyle Elif.
Canım annem benim canım.
Elif Sinem Antalya'da dışarıya kaçarsa kaybolur. Bak gördün mü, sana carladı. Bak anahtar, ne yapacaksın? Bizi buraya mı kilitleyeceksin?
Ben. Evet.
Anneciğim bak malzemelerini hazırladık. Gelip alacak götür. Bizden daha iyi bakacak bir aile var. Hem de bu sitede.
Sanki biz bu güzel bakamıyoruz.
Bizden daha güzel bakacak. Hem bu sitede geziyor. Burayı biliyor bu şaşkın.
Bana ne, uçakla gidelim.
Siteyi biliyor, geziyor, evine geri geliyor.
Uçakla gidelim. Uçakla gidelim.
Uçağı alıyorlar mı Murat kedi?
Yok, almazlar uçağı.
Kızım arabanın içi eşya dolu. Nasıl uçakla gideceğiz ya? Kediyi uçakla mı göndereceğiz?
Evet.
Araba uçağa bindirsek de arabayı da uçağına götürsek.
Ya Murat ay Allah aşkına ya. Elif Sinem kedi maalesef gelmeyecek. Bunu kabullensen iyi olur. Hiç boşuna sinirlenme Elif. Bak bak sinirlendi. Bücür. Kocaman kedi kız yolda nasıl idare edeceğiz onu? Antalya sıcak oran havasına da alışık değil bu. Elif ne yapacaksın? Torbaya mı koyacaksın hayvanı? Elif poşete girmeyi de çok sever ki.
Vallahi iyi fikir. Torbaya koyacağım ben, götüreyim de vereyim.
Bak poşete girmeyi nasıl seviyor. Bak bak gördün mü Murat? Direkt girdi bak. Bak Bücür'ün girdiği yere bak. Elif. Bücür. Bücür bu ev senin olsun, sen bu evde kal oğlum, olur mu? Tamam bu evi kapatıp gideceğiz ya, Bücür bu evde yaşasın. Aysun'cum da gelir, Ecrin de gelir, arada bir bakar mamasına bakar, kumunu temizler.
Canım benim.
Olmaz mı? Bücür evde duracak, anlaştık mı?
Evde nasıl dursun ağlar, sen buna dayanabilir misin?
Evde yalnız durursun değil mi Bücür? Ya Ecrin'le Aysun'cum arada bir gelir bakar anneciğim. Elif. Gitsin mi kedi? Bak verelim siteden biri güzelce bakar ona.
Allah Allah, Murat vermiyor kediyi ya. Elif bir de oturup bunun için mi ağlayacaksın?
Geliyormuş, mesaj attı şimdi, vermemiz lazım.
Anahtarı vermezse.
Kapı kilitli mi Murat? Kapıya bir bak bakayım.
Kapıyı kilitledi.
Kilitledi mi?
Evet.
Elif Sinem aç kapıyı. Kapıda kalacaklar, aç kapıyı.
Tamam. Elif sen bücürü ver, ben orada böyle oyuncak bir bücür alayım ben sana, onu sen. Olur mu?
Elif Sinem hadi anneciğim ver bücürü.
Haydi anahtarı al hadi al.
Bücür de gelmiyor baksana. Al bücür, al anahtarı. Al.
Al.
O zaman ben de şuradan açarım Murat. Mesaj atsan ön kapıya gelin diyor.
Tamam abi.
Oranın kilidi de yok. Aç Elif Sinem orayı. Gelsinler hadi, vereceğim kediyi. Boşuna çabalama. Kumu falan da zaten orada daha kolay olur benim için. Ön bahçeden gelsinler Murat, mesaj at.
Tamam abi.
Ön bahçeden gelsinler. Anneciğim Bücür Antalya'da ölür diyorum. Niye anlamıyorsun?
Ver telefonu. Gel lütfen. Ver. Ya
Ölmesinden iyi midir?
Anahtarı bana,
gerçekten.
Elif.
anahtarı ver, telefonu vereyim.
Kediye geldikçe severiz diyorum Elif. Boşuna çabalama, gelmeyecek Bücür.
Ağlayacak şimdi, ağlayacak.
Bak yine başladı. <laughs> Murat gıdıklama dur. Elif. Bak Bücür de şaşkın şaşkın bak.
Canım.
Elif Sinem. Anneciğim ağlayacak bir şey yok. Geldikçe severiz. Bücür burada ya. Murat yapma. Bücür neredesin gel. Geldiler galiba. Bak o da pencereden fark etti. Elif göndereyim mi Bücür'ü? Açayım mı kapıyı? Elif ağlama anneciğim ya.
Elif'i de verek bücürle beraber Zehra.
Açayım mı kapıyı? Gidecek misin Bücür?
Zehra.
Bücür gitmek istemiyor. Geri döndü Murat. Gitmeyecekmiş.
Gel bunu.
Bücürü verdiğimiz aile Elif'i de verek, ikisini verek.
<laughs> Saçmalama Murat, aşk olsun. Elif tamam. Elif alana Bücür bedava.
<laughs> Kampanya yapıyorsun.
Ben ikisini de vermem. Elif Sinem sana şaka yaptık anneciğim. Bücür bizimle geliyor. Bücür 7 saatlik yola hazır ol. Arkadaşlar Bücür valizleri gördü. Bir üzüldü bir üzüldü. Var ya yemin ediyorum 10 dakika boyunca bir miyavladı.
Ben de elimde neden kamera zaten vermez.
Ben de vermem anneciğim. Şu verilir mi ya? Şuna bak. Niye küstün mü bana? Ver patini. Aa Elif küstü bana. Versene oğlum patini.
Ama bak ben oynuyorum.
Versene patini.
Ama bak ben.
Vermiyor bak, sana veriyor da bana vermiyor ya. Versene oğlum patini, ver. Bak Murat küstü bana. Sana da küstü mü? Ver bakayım.
Evet küsmüştür Elif, gel.
Ver bakayım.
Gel Bücür. Dur lan bana ver.
Bak Elif'e de küstü.
Bırak dine, bırak bana. Bücür bırak.
Bırak diyor, bırak diyor Elif, bırak diyor.
Biraz yolcu.
Uy yumuş yumuş.
Ver şu anahtarı ver bana.
Gel hadi gel.
Vermeyeceğiz artık, vermeyeceğiz.
Tam vermeyeceğiz. Vallahi vermeyeceğiz. Şaka yaptık.
Vermeyeceğiz, gerçekten vermeyeceğiz.
Vallahi vermeyeceğiz. Tamam. Murat hadi gidelim. Hazırlandık arkadaşlar. Hadi sen de Bücür'ü şeyine, çantasına falan kutusuna koy. Taşıma kutusuna.
Allah.
Gidiyoruz.
Taşıma kutusu var.
Antalya'ya taşınıyor. Murat kaçırdı. Eyvah gitti kedi. Elif Sinem. Elif sana bir haberim var anneciğim. Ne yapıyorsun burada?
Ben
Dev kasede sen kahvaltı gevreği mi yiyorsun?
yiyemiyorum ki çok ağır.
Elif anneciğim bence bunu bırak. Murat ne oldu?
Zehra. Karton Redkit'i gördüm ben burada.
Ya ben de onu söyleyecektim. Bambam burada.
Elif. Ben burada kaç Elif. Elif çık şuraya.
Ya sen kim dedin?
Karton Redkit de burada.
Rabbit da mı burada? Elif Sinem Karton Rabbit da buradaymış.
Evet işte burada. Elif gir sen, içine gir, gömeyim seni, gir.
Elif saklayalım mı buraya?
Saklayalım gir.
Elif bizi arıyor. Ne yapacağız? Burada abur cubur da yok. Ne vereceğiz biz ona? Eyvah.
Elif kayboldu.
Elif Sinem.
Elif Sinem'i sakladın mı buraya? Nerelerdedir ya, ne yapacağız? Dur bakalım.
Bilmiyorum vallahi.
Buralarda bir yerde olabilir mi? Elif anneciğim hemen buradan çıkalım, bu tarafa gelebilir.
Kesin bu karton Rabbit'in yanına gideceğim.
Karton Rabbit'in yanına gidiyorum diyor Murat. Eyvah, Karton Rabbit'in yanına gidiyor.
Koş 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 koş.
Elif Sinem.
Koş.
Buraya mı saklanacaksınız? Ya buralara Aa, burası iyiymiş. Burası çok güzel, harika. Yalnız Murat, Elif gitme buraya, yanımızdan ayrılma.
Ay ben karton.
Murat bu kız gidiyor, Karton Rabbit arıyorum diyor.
Ne yapacağım? Kadını bulursa gitti.
Eyvah, buralarda bir yerde olabilir mi? Ha, Murat işte geliyor. Bamban geliyor.
Kaçıyorum ben de kaçıyorum, ben de kaçıyorum.
Kaçman lazım. Buraya geldi buraya ya. Murat, Elif Sinem'i bulman lazım çabuk. Şunun arkasına mı saklandı yoksa Karton Rabbit? Rabbit nerede? Rabbit'in yanına gidiyorum dedi.
Bilmiyorum.
Rabbit'i bulman lazım.
Yani burada koş koş koş.
Elif bu tarafta mı? Elif Sinem. Murat, Elif nerede? Eyvah, Elif kayboldu ya. Şuralara bir yere saklanmış olabilir mi?
Bilmiyorum.
Murat. Murat, Karton Rabbit burada.
Elif nereye gitti?
Eyvah. Ya bu renkli odanın içinde ne işi var bunun? Elif Sinem Rabbit'in yanına gidiyorum dedi ama o burada, kendisi yok. Şu pizzanın arkasına saklanmış olabilir mi? Elif.
Bilmiyorum.
Ay burası hareket ediyor sanki. Dur bakayım. Elif. Kimse yok. Elif kayboldu. Eyvah.
Elif teyzemi teslim alayım.
Elif Sinem'i kim esir aldı? Elif. Kim esir aldı anneciğim seni?
Elif'i kurtarayım ben.
Kim bağladı buraya?
Karton Rabbit.
Karton Rabbit mı?
Hemen kurtarayım, dur kızım. Hemen kurtarayım.
Murat kurtarman lazım Elif Sinem'i, çıkar.
Elimi buraya yapıştırdı.
Eyvah.
Ya çıkmıyor bu, çok ağır ya.
Elif Sinem. Bamban mı yaptı? Karton Rabbit mi yaptı?
Karton Rabbit
Karton Rabbit biraz önce şu renkli alandaydı. Biz de onu hapsedeceğiz Murat, tamam mı?
Tamam tamam.
Yavaş dikkat et, kurtarmamız lazım Elif Sinem'i Murat. Ne oldu?
Ay aman.
Ayağına mı düşüyor? Çok mu ağır?
yapıştırdı anne. Bırakamıyorum.
Annem açmam lazım elini, dur. Dur açmam lazım. Elif açsana elini.
Açılmıyor.
Murat nasıl kurtaracağız biz Elif Sinem'i?
Sihir yapalım mı? Hokus pokus yapalım mı?
Karton Rabbit'i bulmamız lazım, ancak o söyleyecek. Elif anneciğim hadi ne olur güçlü bir şekilde, sen çok güçlüsün. 1, 2, 3. Hadi bırak, işte bu açıldı.
Elleri gitti. Aa, elleri gitti kızımın.
Açıl. Yok yok, gayet iyi.
Eli.
Elif çıkar anneciğim, hemen buradan kurtaralım seni.
Çabuk çabuk. Çıkmıyor bu, çıkmıyor.
Sen niye Karton Rabbit'a gidiyorum diyorsun annem ya? Kızım niye çıkmıyor bu?
Çıkmıyor.
Allah Allah. Kocaman top da ayağında, ne yapacağız biz ya?
Bundan gezelim, bundan ben tutayım, dur şöyle.
Karton Rabbit Elif Sinem'i esir almış resmen ya. Nerede bu Karton Rabbit? Şuradaydı biraz önce. Neredesin sen, yakalayacağım seni. Biraz önce buradaydı. Nereye gitti ya? Elif Sinem biraz önce buradaydı.
Bunlar ne yapacağız bunları?
Murat onu oraya bırakman lazım. Nereye götürüyorsun Elif? Sinem, Karton Rabbit seni buraya hapsettiğine göre o kesin buralarda bir yerde.
Siyah toplar var. Siyah toplar var.
Hadi.
Koş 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 koş.
Hadi diğer topların içine saklanacağız. Koş.
Gel hadi.
Bak şurada siyah toplar var. Oraya saklanmamız gerekiyor. Elif gitme bak, yine kaçtı gitti ya. Elif biz de onu bu tarafa hapsedelim. Karton Rabbit'i buraya hapsedelim. Buraya gel. Elif. Elif Sinem'i sakla. Pizzanın oradaymış Bamban. Bu sefer de Bamban geldi. Kapat kapat kapat. Elif Sinem'i kapat.
Görünmemesi lazım. Yoksa bu sefer de Bamban Elif Sinem'i hapsedecek. Elif Sinem dikkat et. Kapat kapat, Elif Sinem görünüyor. Elif çıkma anneciğim.
Anne bamba var.
Ne oldu? Elif Sinem bir şey diyor. Bir dakika Elif, boğuldun mu anneciğim, ne oluyor?
Bamba Bamban havyarı çok sever.
O zaman hemen çık buradan. Murat hemen çık. Biz onu resmen yem olarak vermiş Elif Sinem'i. Gel buraya. Gel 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 gel. Çık anneciğim çık.
Hadi hadi koş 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 koş.
Nereye gidelim ya? Pizzanın oraya gidelim.
Pembesine gidelim bunun.
Nereye gidelim?
Donata gidelim, donata donata donat.
Donata gidelim. Koş Elif Sinem.
Hayır, bunun pembesine gidelim.
Bunun pembesi mi var? O büyük odaya gidiyoruz.
Nerede nerede?
Koş. Belki oraya gelmez.
Koş.
Bir dakika, benim bir planım var. Buraya gelin, çok önemli. Buradaki hapishaneye onu, Rabbit'ı ve Bamban'ı buraya hapsedeceğiz, tamam mı?
Evet hadi.
Elif sen değil Elif. Eyvah, Elif gitti şimdi de oraya ya. Şaşkın seni.
Elif nerede? İyi misin?
<gasps> Yaptıklarına bak. Ben gidiyorum.
Elif.
Bir dakika bir dakika, bir şeyler oluyor burada. Bir dakika.
Ne oldu?
Aa, görüyor musun Elif Sinem, Bamban geliyor. Buradan kaçman lazım.
Baban geliyor Elif, baban geliyor, kaç.
Ya da dur. Bamban'ı buraya çekeceğiz. Tamam mı Elif Sinem? Elif gitme, buraya gel. Elif, Murat Murat gel gel gel. Elif Sinem gel.
Elif.
İşte bu kafese hapsedeceğiz onları, tamam mı? Ama önce onları buraya çekmemiz gerekiyor.
Tamam hadi.
Neredeler?
Nasıl yapacağız?
Murat, Elif kendini hapsetti buraya.
Elif Sinem çabuk çık.
Elif Sinem anneciğim kendini hapsetmeyeceksin. Eyvah, bu sefer de burada kilitli kaldı ya.
Ne yapacağız şimdi?
Elif hadi çıkman lazım anneciğim. Çabuk çık buradan.
Elif Sinem şeker yiyor.
Ay açılmıyor. Açıldı.
Bu şekerleri Bamban mı verdi acaba?
Elif o şekerleri kimden aldın?
Bamba.
Ya Elif biraz önce seni hapsetmedi mi?
Ha, Elif, Elif.
Ay bayıldı.
Elif.
Murat onu şuraya oturtalım, çabuk gel.
Çabuk gel.
Elif Sinem gel, Elif Elif. Anneciğim ya. Eyvah bayıldı ya. Sihirli şeker yedi şimdi de. Elif Sinem otur şuraya anneciğim. Bak ya ne yapacağız şimdi? O zaman Elif burada duracak.
Bilmiyorum vallahi.
Biz onları hapsedeceğiz. Elif Sinem bayıldı ya. Nerede bu? Bamban'ı bulmamız lazım. Bamban veya Rabbit'i bulduğumuz anda buraya hapsedeceğiz.
Tamam.
Nereye gitti bu? Burada ne var? Gel birlikte bakalım. Burada kurabiye adam var. Buraya gelmiş olamaz değil mi?
Bilmiyorum vallahi.
Şu tarafta mı acaba? <gasps> Buradan başka bir sokağa geçiyor, orada olabilir.
Evet.
Elif Sinem anneciğim uyanman lazım. Burada Elif Sinem burada tek başına bırakamayız. Elif anneciğim kalk hadi. Bamban ve Karton Rabbit burada geziyor. Kalkman lazım. Elif. Murat bu kımıldıyor galiba, şaka yapıyor bu bize ya.
Elif uyan.
Dev mısır var Elif. Onları buraya çekmenin yolu işte bu, kalk. Elif. Kaldır beni diyor Murat. Kaldıralım Elif Sinem'i, hadi gel.
Şaka yaptım.
Şaka mı yaptın?
Şeyden aldım.
Şekeri kendin mi aldın? Bir de diyor ki Karton Rabbit verdi diyor, Bamban verdi diyor. Elif Sinem burada dev mısır var ve Bamban dev mısır bayılır mısıra. O yüzden ne yapacağız?
Hadi ne yapalım o zaman?
Onun buraya gelmesini bekleyeceğiz.
Ben yiyecektim onu.
Sen mi yiyecektin Elif? Maket o, maket gerçek değil. Gel buraya. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şurada bekleyeceğiz, onu buraya çekeceğiz. Hadi gelin bakalım.
Tamam.
Gelmesini bekleyeceğiz burada. Elif kapatma kendini oraya. Hadi hep birlikte bekleyelim. Elif Sinem oraya kendini hapsetti. Bakar mısın? Şaşkın. <gasps> Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor, geliyor.
Sinem Bambam mısırın orada. Çık çabuk çık, buraya girecek şimdi.
Çabuk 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 çabuk.
Çık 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 buraya gel.
Çabuk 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 çabuk.
Elif Sinem o şekerleri versene, buraya koyalım. Şekerleri gelsin.
Şekeri buraya koy, buraya koy.
Eyvah, şekerlerin hepsini yedin mi yoksa? Elif bak ya, şekerini vermiyor.
Bir tane kaldı.
Tamam bir tane mi koyacaksın? Tamam koyma o zaman, çekil oradan. Çekil çekil bak için.
Yok.
Bak ya vermiyor şekerini. Bambanı burada tuzağa düşürmemiz gerekiyor. Murat geliyor. Kaç kaç şuraya saklanalım. Elif buraya gel. Eyvah Elif o tarafa gitti şimdi de. Dondurmanın arkasına saklanalım. Saklan şimdi, buradan göreceğiz oraya girdiğini. Elif Sinem bak ya, şimdi de Elif deniz kızı oldu. Kızım Bamban geliyor diyorum. Sen niye böyle yapıyorsun?
Bamban oraya girdi. Hemen kilitleyip geliyorum ben.
Elif Sinem dondurmanın arkasına saklan. Baban kilitleyip gelecek. Elif sen gel buraya. Elif sen buraya saklan. Baban onu kilitleyip gelecek. Birinden kurtulduk.
Bak hep erimiş dondurma.
O erimiş dondurma çok güzel değil mi Elif? Elif Sinem burada ne varmış? İşte gel.
Bir yere gidelim, kaçalım, kaçalım.
Gel gel, ne buldum bakın.
Bir yere kaçalım, başka bir yere.
Kilitledin mi? Çok beştik.
Evet.
Tamam Bamban'dan kurtulduk.
Hadi.
Şimdi sıra geldi. Karton Rabbit. Hii, Karton Rabbit'ın alanı burası Elif Sinem.
Evet.
Şunun tahtına bak. Elif bak görüyor musun? Kızım ne yapıyorsun sen? Resmen Karton Rabbit'ın eline esir oldu.
Ben Karton Rabbit'im.
Murat oradan kalkman lazım yoksa birazdan gelir. Gelebilir hatta.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor. Eyvah. Elif Sinem geldi. Hemen kaçmamız lazım. Elif, Murat girme oraya. Elif'i kurtarman lazım. Elif burada kaldı. Murat Elif Sinem'i kurtar. Çabuk kurtar kurtar. Aç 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 aç. Elif Sinem çık anneciğim. Çık şuraya saklanacağız. Çabuk geç oraya.
Saklan, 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 saklan.
Geç geç. Murat sen de geçsene.
Yok ben başka bir yere saklanıyorum.
Murat geliyor geliyor.
Hayır.
Hemen bu tarafa gitmemiz lazım. Elif. Aa. Elif nereye gittin öyle ya?
Saklanıyor.
Elif Sinem burada uçan balon var. Onun içine girelim gel. Çık oradan. Elif Sinem hala şeker yiyor ya. Aa Elif kayboldu. Masanın altına gitmedi. Nereye kayboldu bu kız? Elif Sinem burada mıydın? Gel anneciğim. Bak bak şunun içine saklanacaksın. Koş. Elif Sinem şeker yiyor. Hala şeker yiyor ya.
Geç Elif geç.
Geç bakalım. Otur oraya.
Uçalım hemen, gidelim mi?
Uçalım hemen. Hadi gidelim.
Hadi. Bay bay.
Bay bay. Neyse ben bakıp geliyorum hemen buralarda mı? Rabbit. Hii, şimdi de buraya geldi. Resmen bizi takip ediyor ya. Ben bununla ne yapacağım ya? Eyvah eyvah. Ya biz en iyisi buradan çıkıp gidelim lütfen. Karton bak Bamban'ı hapsettik ama Karton Rabbit'ı hapsedemedik.
Hadi gidelim.
Ya da ne yapalım biliyor musun? Hadi hapis bölümüne gidip oraya hapsedeceğiz. Hadi gidiyoruz. Koşun.
Bunlar.
Arkamda mı? Ya beni bırakıp saklanmayın sakın.
Biraz daha saklanalım. Şuraya koyalım gel.
Murat ya sen ne yaptın? Oraya değil onu. Oradaki hapse yönlendireceğiz. Buralar olmaz.
Kaç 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 kaç.
Ya hadi çabuk çabuk o tarafa. Burası da olmaz. Pizzanın arkası. Burası da olmaz. O kesin pizzayı seviyordur. Ananasın arkası. Buraya hapsedeceğiz. Buraya gelin, buraya gelin. Şuraya saklanacağız. Birimiz buraya, birimiz buraya. Buraya gelin. Buraya bir yere saklanacağız tamam mı? Tam karşısı hapishane, bizi bulamayınca oraya girecek. Sen de yine koşup kilitleyeceksin tamam mı?
Tamam.
Elif Sinem ananas kılığına girdi. Biz de arkasına saklanalım. Elif Sinem kımıldama anneciğim. Şaşkın Elif. Bakacağız şimdi. Bakayım. İşte geldi. Buraya geldi karton Rabbit hapishanenin orada. Murat hemen koş. Koş kitle çabuk. Elif Sinem hadi gel anneciğim, biz de diğer tarafa gidiyoruz. Baban kitlemeye gitti. Şu tarafa şu tarafa koş. Televizyonların olduğu yere. Elif oraya değil. Diğer tarafa koş koş koş. Baban bizi bulamazsa babanı bulma. Elif Sinem harikasın.
Kilitledim. Kilitledim, kilitledim. Ben de şuraya
Kilitledin mi?
Kurtulduk mu o zaman?
Kurtulduk kurtulduk oh be.
Ay kurtulduk Elif Sinem. Çarı kurtulduk.
Gidiyorum.
İkisini de hapsettik.
Evet.
Görev tamamlandı.
De.
Hadi bakalım.
Hadi gidiyoruz artık.
Biz buradan gidelim lütfen.
Hadi bay bay gidiyoruz.
Onlar çıkmadan gidelim.